Merhaba arkadaşlar, ben Talha arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi böyle Brawl Pass'teki şeylerimiz var. Arkadaşlar videoyu durduracağım. üç kademe olmaya çalışacağım şu yukarıda. O yüzden videoyu durduracağım. Arkadaşlar şu an maçı kazandık. Böyle. Kupa geldi şu an. İlk önce arkadaşlar ben kupa yolundan başlayacağım. Ve bakın kupa yolunda da büyük kutu da var. Şöyle bunu direkt Nani'ye Nani'ye mi versem abi? Yok hayır. Bunu ben Colt'a vereyim. Colt. Okey tamam. Büyük kutuyu açıyorum. Tıkladım. Hadi. <gasps> yirmi dokuz altın. Karakter geliyor arkadaşlar. Karakter geliyor. Tıklıyorum. Hazır mısınız? Tıkladım. Rosa mı? Neyse ama arkadaşlar bir şey olmaz. Enderler bitti. Bugün çıkartacağız bayağı karakter abi. Poco çıkarmış olabiliriz ama daha bayağısı var. Şöyle savaş kutusundan başladım, gelmedi. iki yüz altın al. Koltuğa ver. Şunu al. Şunu al. Şimdi sıra büyük kutularda. Abi büyük kutudan ilk karakterimiz şu an Rose oldu. Şöyle açtım. Gelmedi. Tıkladım. Gelmedi. Tıkladım. Geldi sanırım. Gelmedi. Gelmedi. Bakayım. Ha. Şu an iki mega kutu açacağız. Hazır mısınız? Tıkladım ve beş yazma ya. Dur lan dici miyiz abi? Lan dici olalım. Abi lütfen bak. Sonuncu megadan bir şey çıksın abi. Vallahi üzülürüm ya. Tıklıyorum. Tıkladım. beş yazma ya. beş yazma arkadaşlar. beş yazmasın artık, beşten bıktık. Ama neyse. Rosa'yı çıkardık. Maxlayalım Rosa'yı. Karakterlerimiz maxlansın, ne güzel olur işte. Abi Rosa istemiyorum ya. Tamam iyi ama Nani çıkmış ya. Nani, Nani çıktı bize. Koltuğu da bayağı maxladık abi. Tamam. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar.